Arkadaşlar merhaba. Olasılık kısmının yirmi beşinci testiyle beraberiz. Hemen birinci soruyla başlıyorum. Yukarıdaki şekilde verilen her birinin seçimi eş olasılıklı olan torbalardan renkleri dışında özdeş. Birincisinde iki mavi üç siyah, ikincisinde dört mavi dört siyah, üçüncüsünde üç mavi iki siyah top bulunmaktadır. Buna göre birinci, ikinci ve üçüncü soruları cevaplayınız demiş soruda. Birinci soru, rastgele seçilen bir torbadan rastgele çekilen bir topun siyah olma olasılığı kaçtır diyor. Şimdi buraya dikkat edecek olursanız torbalar da rastgele seçiyor. Yani torbaların da seçimi eş olumlu. Bundan dolayı eğer birinci torbayı seçersek bir bölü üç ihtimalle birinci torbadan siyah çekme olasılığımız üç bölü beştir. İkinci torbayı seçme olasılığımız da bir bölü üç. bir bölü üç ihtimalle oradan siyah seçme olasılığımız dört bölü sekizdir. Üçüncü torbayı seçmiş olabiliriz ya da bir bölü üç ihtimalle siyah torbayı seçer ve oradan siyah seçme olasılığımız da iki bölü beştir. bir bölü üç parantezini alırsak üç bölü beş artı dört bölü sekiz artı iki bölü beş gelir. bir artı bir bölü ikiden bir bölü üç çarpı burası üç bölü ikidir. Bunlar sadeleşirse cevap bir bölü iki gelir. Yani cevabımız Adana'dır. Geldik ikinci kısmında sorumuza. Diyor ki tüm torbalardan çekilen birer tane topun aynı renkte olma olasılığı nedir? İsterseniz torbalardaki şeyleri tekrar yazayım. Birinci torbada üç siyah, iki mavi top vardı. İkinci torbada dört siyah, dört mavi top vardı. Üçüncü torbada iki siyah, üç mavi top vardı. Ve bize diyor ki soruda tüm torbalardan rastgele seçilen bir tane topun aynı renkte olma olasılığı nedir? Yani o zaman birinciden mavi, ikinciden mavi, üçüncüden mavi seçmiş olabilirsiniz. Birinciden siyah, ikinciden siyah, üçüncüden siyah seçmiş olabilirsiniz. Peki o zaman başlıyorum. Şimdi burada direkt torbaları isimlendirdiğim için birinciden mavi demek biri bilerek seçmek demek. Yani rastgele bir torba seçmiyorum. O zaman birinciden mavi seçme ihtimalim iki bölü beş çarpı ikinciden mavi seçme ihtimalim dört bölü sekiz. Üçüncüden mavi seçme ihtimalim üç bölü beş. Bu ilk durum oldu. Artı siyah için bakacağım. Birinciden siyah seçme olasılığım üç bölü beş. İkinciden siyah seçme olasılığım dört bölü sekiz ve üçüncüden siyah seçme olasılığım iki bölü beş. Bu işlemleri yapacak olursam burası ne yapıyor? sekiz kere üç yirmi dört. kırk sekiz bölü beş çarpı sekiz çarpı beş yani altı bölü yirmi beş geliyor. Cevabımız Denizli'dir diyebiliriz. Geldik üçüncü sorumuza. Yine şu kısmı kopyalayayım. Şöyle alalım. Evet, geldik üçüncü sorumuza. Diyor ki rastgele seçilen bir torbadan yine rastgele çekilen bir topun siyah olduğu bilindiğine göre birinci torbadan çekilmiş olma olasılığı kaçtır? Soru koşullu olasılık sorusu arkadaşlar. Peki koşullu olasılığı kısaca bir hatırlasak iyi olur. Evrensel kümenin koşula göre şekillendiği olasılık türüne koşullu olasılık diyoruz. Burada dikkat edin. Biz şöyle bir cümle var. Birinci topun siyah olduğu bilindiğine göre. Şimdi hemen evrensel kümeyi oluşturmanız lazım. Evrensel küme olabilecek olasılıkların tamamı ve bu olasılıklar eş olumlu değil. Yani evrensel küme şöyle. Birinci torbadan siyah çekmiş olabiliriz. İkinci torbadan siyah çekmiş olabiliriz. Üçüncü torbadan siyah çekmiş olabiliriz. Bu cümlenin anlamı odur. Diyor ki çekilen bir topun siyah olduğu bilindiğine göre bu evrensel kümeyi verdi bize burası. İstenen durum ne? İstenen durum birinci torbadan siyah çekmek. İşte koşulu buna göre şekillendirdim. Dikkat ederseniz payda istenen durumların tamamını kapsıyor. Çünkü siyah olduğu bilindiğine göre demek bu demek. O zaman evrensel kümenin oluşabileceği tüm olasılıklara bakalım. Birinciden siyah çekme olasılığımız ne gelecek? üç bölü beş gelecek. Tabii ki rastgele bir torbada dediği için rastgele e, torbayı da yazacağız burada. Gerçi e, o ihtimaller sadeleşecek ama yine de yazalım. bir bölü üç ihtimalle birinci torbayı seçti ve birinci torbadan da siyah seçme olasılığımız üç bölü beş. Artı bir bölü üç ihtimalle ikinci torbayı seçti. İkinci torbadan siyah seçme olasılığımız dört bölü sekiz artı bir bölü üç ihtimalle üçüncü torbayı seçti. Üçüncü torbadan siyah seçme olasılığımız iki bölü beş. Yine istenen durumsa birinci torbadan siyah seçmekti. bir bölü üç olasılıkla birinci torbayı seçti. Oradan siyah seçme olasılığımız üç bölü beş. Dikkat edecek olursanız koşullu olasılık aslında böyle bütün durumlardan, olasılıklardan olasılık seçmek gibi bir şey. Onun için istenen durumun olasılıklarını böyle ayrı ayrı yazdım. Durumlar kendi içlerinde eş olumlu değil. Yani birinci torbadan siyah çekmekle ikinci torbadan siyah çekmek aynı bir durum oluşturmuyor. Onun için sakın şöyle bir çözüm yapmayın. Yani siyahları topluyor bazı öğrenciler. Bu aynı evrensel kümede yapılabilecek bir işlemdir. Burada değil. Yani toplam kaç siyah var? üç siyah, dört siyah, iki siyah daha, dokuz siyah. İstenen durum üç siyah gibi düşünürseniz yanlış olur. Çünkü her birinden siyah çekme ihtimali farklı. Onun için bu çözüm hatalıdır. Buna dikkat etmeniz lazım. Geldik buraya. Bakın bir bölü üç parantezini alırsanız bir bölü üçlerin hepsi sadeleşiyor. Yukarıda üç bölü beş geliyor. Aşağıda da üç bölü iki geliyor. Demin çözmüştük. İçler dışlar çapraz ya da çarparsak iki bölü beş istenen durumdur. Yani Bursa'dır diyebiliriz. Geldik dördüncü soruya. Dördüncü soru farklı bir soru bu durumdan kaynaklı. İlk üç sorudan dışında bir soru. Yandaki şekilde birden sekize kadar numaralandırılmış sekiz tane topun bulunduğu bir vazo verilmiştir. Bu vazodan geri atılmamak koşuluyla ard arda dört top rastgele çekildiğinde çekilen her bir topun üzerindeki numaranın bir önceki topun numarasından büyük olma olasılığı nedir? Yine bir önceki derslerde Barış anlatmıştır zaten. Burada bir sıralama isteniyor. Yani ne demek sıralama? Bir önceki topun diğerinden numarasından büyük olacak. Bunları seçme kısmında şöyle öğrenmiştik hatırlarsanız. Siz sonuçta dört top seçeceksiniz. Herhangi bir dört topu seçin. Mesela ikiyi seçtiniz, yediyi seçtiniz, biri seçtiniz, sekizi seçtiniz. Bakın bu bir seçim. ikiyi seçtiniz, yediyi seçtiniz, sekizi seçtiniz, biri seçtiniz. Peki burada ne diyor? Bir önceki topun numarasından büyük olmayacak. Yani demek ki büyükten küçüğe göre dizeceksiniz. sekiz, yedi, iki, bir. Yani şu seçim için zaten tek bir sıralama var. Yani her seçim aslında bir sıralamaya tekabül ediyor. Onun için de istenen, yani olasılıkları istenen durum aslında direkt sekizin dörtlüsü kadar oluşuyor. Peki evrensel küme ne? Evrensel küme ise şu. dört top seçiyorsun ama bu dört top istediği gibi sıralanıyor. Yani büyükten küçüğe, küçükten büyüğe, ortada büyük, yanda küçük falan filan. Onun için de sekiz çarpı yedi çarpı altı çarpı beş de bunların tamamının dizilişi. Peki sekizin dörtlüsü ne olur? Hemen hesaplayalım. sekiz, yedi, altı, beş. Burası dört, üç, iki, bir bölü sekiz, yedi, altı, beş. Şuralar gider. Ne gelir? bir bölü yirmi dört. Yani cevabımız Edirne'dir deriz. Test yirmi beş beşinci soruyla devam ediyoruz. İçinde renkleri dışında özdeş beş kırmızı, beş kırmızı, üç beyaz top bulunan bir kutudan rastgele iki top çıkarıldıktan sonra rastgele bir top seçiliyor. Bakın şimdi bu cümlelerin hepsine çok dikkat edin. Rastgele iki top çıkarıldıktan sonra rastgele bir top seçiliyor. Yani iki tane olasılık durum var. Rastgele iki top çekeceğiz ve rastgele bir top seçeceğiz. Buna göre son seçilen topun kırmızı olma olasılığı kaçtır? Durumlara bir bakalım. Neler olmuş? Rastgele iki top seçmek ne anlama gelir? Mesela iki tane kırmızı seçmiş olabiliriz. Ya da bir kırmızı bir beyaz seçmiş olabiliriz. Ya da iki tane beyaz seçmiş olabiliriz. Olabilecek tüm durumları saymaya çalışıyorum. Yani buradan iki kırmızı seçersek son durumda üç kırmızı, burada üç beyaz kalır. Buradan bir kırmızı bir beyaz seçersek dört kırmızı iki beyaz kalır. Buradan da iki beyaz seçersek beş kırmızı bir beyaz kalır. Şimdi bu olayları teker teker oluşturmamız lazım. Her biri ayrı olaylar ve her biri de olasılık barındırıyor. Öncelikle başlayalım. Öncelikle iki kırmızı seçme olayımızı belirleyelim. O zaman kaç tane kırmızımız var ilk toptan? beşin ikilisi kadar. beşin ikilisi bölü toplam sekizin ikilisi. Bu iki kırmızı seçme ihtimalimiz. İlk olay yapıyorum. Çarpı birbirini etkiliyor. Yani olay şu. İki top çıkarıp bir top seçeceksiniz. Onun için çarpım gelecek. Çarpı ne seçeceğiz? E, rastgele bir top seçiyoruz. Seçilen topun kırmızı olmalısın. Son durumda bakın üç tane kırmızı kaldı. O zaman üç bölü altı şu olayı verdi. Bu olayı yaptım. Geldik ikinci duruma. Bu sefer bir kırmızı bir beyaz seçmem lazım. beş kırmızıdan birini seçtim. üç beyazdan birini seçtim. Bölü. Yine evrensel kümem sekizin ikilisi. Şu olayın ilk kısmını yaptım. Bir kırmızı bir beyaz seçtim. Şimdi kalan durumdan da kırmızı çekme ihtimalim. dört tane kırmızı iki tane beyaz kaldı. O zaman kırmızı gelme ihtimali dört bölü altı olur. Burayı da bitirdim. Şimdi geldim üçüncü olaya. Şuradayım. Üçüncü olayın ilk kısmını yapacağım. İki tane beyaz seçeceğim. Üç tane beyazım vardı. üçün ikilisi bölü yine evrensel kümem sekizin ikilisi çarpı. Şimdi son durumda şuradayım. beş kırmızı bir beyaz kaldı. O zaman çarpı beş bölü altı bana ne yapacak? Bu durumun olasılığını verecek. Şimdi bu işlemi yaptığımızda sonuçta beş bölü sekiz yani Denizli gelecek. Çok güzel bir soru. Hem olayların birbirini nasıl etkilediğini anladığımız hem de üst üste rastgele olan durumların nasıl olasılıkları ilişkilendirdiğini gördüğümüz bir soru. Devam ediyorum. Bir torbada birden ona kadar numaralandırılmış numaraları dışında özdeş on tane top vardır. Bu torbadan bir tane top rastgele çekiliyor. Üzerindeki numara bir kağıda yazıyor ve top torbaya tekrar atılıyor. Bu işlem dört defa tekrar ediliyor. altı, yedi ve sekizinci soruları buna göre yazınız demiş. Şimdi ilk kısma bir dikkat edin. Diyor ki on tane top var. Bu torbadan bir tane top rastgele çekiliyor ve üzerindeki numara bir kağıda yazılıp ve top torbaya tekrar atılıyor. Bu işlem dört defa tekrar ediliyor. Bu dört topun üzerindeki sayıların aynı olma olasılığı nedir? Şimdi bir tane top çektiniz. Bu yani ne çektiğinizi belirleyen bir durum. O topu çektikten sonra, bu ilk durum çekildikten sonra birinci, ikinci ve üçüncü durum bununla aynı olacak. O zaman içine tekrar attınız. Aynısını çekme ihtimaliniz bir bölü on. Çarpı içine tekrar attınız. Evrensel kümenizin eleman sayısı azalmıyor. Yine bir bölü on. Çarpı üçüncü kez çekeceksiniz. Yine bir bölü on. Yani ilkiyle bununla aynı olma ihtimali bir bölü on üzeri üç. Daha doğrusu hepsinin aynı olma ihtimali bir bölü on üzeri üç. Yani cevap Ceyhan'dır diyebiliriz. Seçilen dört topun üzerindeki sayıların farklı olma olasılığı nedir? Yine ilk topu seçtiniz. Sonra geriye kalan topu geri atıyorsunuz. Geriye kalan o dokuz toptan seçmeniz lazım. Bununla aynı olamaz. Ama bunu da attınız geriye. Attığınız için evrensel küme yine dokuz bölü on. Bunlar bundan farklı olanlar. Bununla aynı olamayacak diyor çünkü soruda. Geldik tekrar. O zaman üçüncü kere çekeceğiniz top hem birinciden hem de ikinciden ayrı olmalı. O zaman sekiz bölü on. Çünkü çektiğinizi geri atıyormuşsunuz. Dördüncü kere çekeceğiniz top, burası dördüncü kere çektiğimiz top, bunlardan farklı olmalı. Yani yedi bölü on. Şunları sadeleştirebiliriz. Şu gider, şu gider, şu gider, şu gider. Hepsinden beş kalırsa altmış üç bölü yüz yirmi beş. Yani cevabımız Edirne olur diyebiliriz. Geldik sekize. Seçilen bu dört topun üzerindeki sayıların hepsinin birbirinin ardışığı olma olasılığı kaçtır? Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Şöyle düşünün. Bu durumdan, ardışık olma durumundan kaç tane olabilir? Mesela şöyle dört top seçiyoruz. Böyle olabilir. Birinci durum bu. İkinci durum bu. Üçüncü durum bu. Yani şöyle gidecek. Dördüncü durum burada bitecek. Beşinci durum burada bitecek. Altıncı durum burada bitecek. Yedinci durum burada bitecek. Yani dört topun ardışık olma durumu yedi tane var. Çarpı, şimdi sizin bu topları sırayla seçmenizin bir önemi yok. Topların ardışık olmasının önemi var. Yani siz seçimi bir, iki, üç, dört diye de yapmış olabilirsiniz. iki, üç, bir, dört diye de yapmış olabilirsiniz. Onun için çarpı dört faktöriyel demeniz lazım. Yani onları nasıl seçtiğiniz belli değil. Önemli olan bir, iki, üç, dördün barınması. Bölü tüm durum ne? Tüm durumda dört top çekiyorsunuz. Her seferinde geri bırakıyorsunuz. on çarpı on çarpı on çarpı on. Yani yedi çarpı dört faktöriyel bölü on üzeri dört. Bu da sadeleştiğinde yirmi bir bölü bin iki yüz elli kalıyor, oluyor. Yani cevap Bursa'dır diyebiliriz. Test yirmi beş dokuzuncu soruyla devam ediyoruz. Dikkat edilmesi gereken bir soru. Her birinde renkleri dışında özdeş A tane bilyenin bulunduğu A ve B kutularındaki bilyelerin rengi mavi ve sarıdır. Yani burada da A tane bilye varmış. Burada da A tane bilye varmış. Renkleri diyor mavi ya da sarıdır diyor. Her kutuda her renkten en az bir tane bilye bulunmaktadır. İsterseniz şöyle diyelim. X mavi olsun. O zaman A eksi X sarı olur. Ee, burada da Y mavi olsun. Yani adetinden bahsediyorum. Burası da A eksi Y kadar sarı bilye içerir. Şimdi dikkatlice okuyalım. Her kutudan geri atılmak şartıyla iki defa birer tane bilye rastgele çekilmektedir. Evrensel küme değişmeyecek. Çektik attık geri. A kutusundan çekilen bilyelerin her ikisinde mavi olma olasılığı B kutusundan çekilen bilyelerin her ikisinin de aynı renkte olma olasılığına eşittir. O zaman şunu anlıyorum ben. A kutusundan çekilen bilyelerin her ikisinde mavi olma olasılığı x bölü A birincinin mavi olması. Çektik geri attığımız için tekrar x bölü A ikincinin mavi olma olasılığı. Çünkü iki topun da mavi olma olasılığı demek bu demek. Bu B torbasında diyor ki B torbasından çekilen bilyelerin her ikisinin de aynı renkte olma olasılığına eşittir. Yani B torbasından ya mavi mavi çekmiş olabiliriz ya da sarı sarı çekmiş olabiliriz. O zaman o da mavi mavi durumu Y bölü A çarpı Y bölü A artı sarı sarı durumu A eksi Y bölü A çarpı A eksi Y bölü A. Yani burada yaptığım birinci torbadan mavi mavi, burada yaptığım B torbasından mavi mavi ya da B torbasından sarı sarı. Şimdi şu işlemleri bir düzenleyelim. Farkındaysanız hepsinde A'lar sadeleşir. Burada x kare, burada y kare, burada da A eksi y'nin karesi kalır. Onu da düzenli şekilde de yazabilirsiniz ama şöyle yazmak konuyu anlama adına daha kolay olacak. Şimdi A eksi y'nin karesi geldi. Dikkat ederseniz bu bir Pisagor üçlüsü ve bu bir bilye sayısı. Bilye sayısı da bu eşitliği sağlamak zorunda. Yani x de tam sayı, y de tam sayı, a eksi y'nin karesi de tam sayı. Diyor ki buna göre a değeri en az kaç olabilir diyor. O zaman yani Pisagor üçlüsü olup tam sayı olan en küçük değerleri düşünmemiz lazım. Hemen aklınıza gelecek olan sayı üç, dört, beş. Mesela burası beşgen, burası üç, burası dört olabilir ya da burası beşgen, burası dört, burası üç olabilir. En küçük durumları oluşturmaya çalışıyorum. O zaman A eksi Y dört, Y üçgen A ne gelir? yedi gelir. Tam tersi de aynı şeyi sağlayacak. A eksi Y üçgen Y dört ise yine A nedir? yedidir. Yani A'nın alabileceği en küçük değer yedidir diyebiliriz. Cevabımız Edirne olur. Devam ediyoruz. Diyor ki bütün bilyelerinin özdeş olduğu aşağıdaki kaselerden birinci kasede on yedi bilye, ikinci kasede on beş bilye, üçüncü kasede on altı bilye bulunmaktadır. Onları yazalım bence. Burada on yedi bilye, burada on beş bilye, burada on altı bilye varmış. Ve bize diyor ki ne diyor? Muhittin'in bilye dolu herhangi bir kaseden bilyeleri çekme olasılıkları ifade edilmiş. Birinci bilye çekme olasılığı, bir bilye çekme olasılığı yüzde otuz. Biz bunlara üç bölü on da diyebiliriz. üç bölü on, iki bilye çekme olasılığı iki bölü on, üç bilye çekme olasılığı dört bölü on. Hiç bilye çekmeme olasılığı da var bir bölü on. Yani elini içine attığında hiç bilye de çekemeyebilirmiş demek. Bize diyor ki buna göre kaselere elini birer defa daldıran Muhittin elini kaseden çıkardığında aldığı bilye sayılarının eşit olma olasılığı kaçtır? Şimdi Muhittin boş da çekebildiği için o da bir durum. Dikkat edelim. Burada burası biraz tartışma konusu olabilir belki ama yani boş çekmek de bir durum mu? Evet, o öyle bir olasılık da varmış çünkü böyle diyor. Bilye çekmeme olasılığı yüzde ondur diyor. O zaman başlıyoruz. Elini birer defa daldırdığında her bir kaseye daldıracak. İlk kaseye daldırdı ve hiç bilye çekemedi. Bilye çekmeme olasılığı bir bölü ondu. Hepsinden de bir bölü on, bir bölü on yani bir bölü on üzeri üç diyebiliriz. Her birinden bilye çekememe olasılığı bir bölü ondur. Artı bir bilye çekmiş olabilir. Her birinden bir bilye çekme olasılığı burada verilmiş üç bölü ondur. O zaman şöyle diyebilirim. üç bölü on çarpı üç bölü on çarpı üç bölü on. Yani üç bölü onun küpü. Her birinden iki bilye çekme olasılığı iki bölü onmuş. O zaman yine iki bölü onun küpü gelir. Her birinden aynı olasılıkla çekiyor. En sonunda her birinden üç bilye çekme olasılığı dört bölü onmuş. O zaman dört bölü onun küpü gelir. Bu işlemi derleyip toparlarsanız cevap bir bölü on çıkar. Yani cevabımız Ceyhan'dır. Geldik on birinci soruya. Şimdi on birinci soruda kaselerde kalan bilyelerin sayılarının eşit olma olasılığı kaçtır? Şimdi kaselerde on yedi birinci kasede, ikinci kasede on beş, üçüncü kasede on altı vardı. Bu durumların oluşma durumlarına bakacağız. Şimdi şöyle bu e, var olanlar birinci kase, ikinci kase, üçüncü kase diyeyim. Şimdi birinci kaseden hiç çekmeyebilir. E, hepsi on beşte eşitleyeceğim şimdi. Şeyde, ikinci kaseden hiç çekmezse, sıfır çekmezse on yedi, on altıyı on beşte eşitleyebilirim. Buradan iki tane çekmiştir. Buradan bir tane çekmiştir. Ya da yine birinci kase, ikinci kase, üçüncü kase olsun. Şunlar kaseleri anlatıyor. Şöyle çizeyim. Bölü gibi durmasın. Ya da ikinci kaseden bir tane çekmiştir arkadaşlar. O zaman on dört bilyeye düşer. O zaman ilk kaseden üç tane çekmesi lazım. O zaman ikinci kaseden, üçüncü kaseden de iki tane çekmesi lazım ki hepsini de on dörde eşitleyelim. İlkinde on beşe eşitledik. İkincisinde on dört eşitledik. Peki üçüncü bir durum var mı? Yani ikinci kaseden iki tane çekebilir mi? İkinci bir, iki, üç diyelim. Buradan iki tane çekerse o zaman burası on üçe düşer. O zaman buradan dört tane çekmesi lazım. Ama hatırlarsanız soruda dört tane çekme olasılığıyla ilgili herhangi bir şey yok. En fazla üç tane çekme olasılığı var. Peki o zaman başka bir durum oluşmuyor demek ki. Burayı kapatalım. Başlıyorum. Şimdi birinciden iki tane çekme olasılığı. iki tane çekme olasılığımız iki bölü ondu. Çarpı hiç çekmeme olasılığımız. Hiç çekmeme olasılığımız bir bölü ondu. Çarpı bir tane çekme olasılığımız, o da üç bölü ondu. Böylece ilk durumu, yani şu kısmı hallettim. Şimdi geleceğim ikinci kısma. Artı diyorum. Birinciden üç tane çekme olasılığımız, o dört bölü ondu. İkinciden bir tane çekme olasılığımız, bir tane çekme olasılığımız üç bölü ondu. Ve üçüncüden iki tane çekme olasılığımız, iki tane çekme olasılığımız da iki bölü ondu. Toplayalım. Burası altı bölü on üzeri üç artı dört kere üç on, yirmi dört bölü on üzeri üç. Yani otuz bölü on üzeri üç, yani üç bölü yüz cevaptır diyebiliriz. Ceyhan olur.
Test yirmi beş on ikinci soruyla beraberiz. Bir kutunun içerisinde üzerinde farklı tam sayılar yazılı renkleri dışında sekiz özdeş top vardır. Bu kutudan rastgele seçilen üç topun üzerinde yazılı sayıların çarpımının tek sayı olması bir bölü elli altıdır. İsterseniz tek sayılarına n diyelim. Kaç tane çift? Çift adete de sekiz eksi n adet diyelim. Şimdi üç top çekiyormuşsunuz ve çektiğiniz topların çarpımının tek sayı olma olasılığı soruyor. Arkadaşlar bunun tek sayı çıkabilmesi için hepsinin tek seçmeniz lazım. O zaman n'in üçlüsü bölü sekizin üçlüsü bir bölü elli altı eşitmiş. Yani n'in buradan üç olduğu aşikar. N'yi üç bulduk. Ya ne demek bu? üç tane tek. Şuraya yazalım onu. üç tek, beş çift varmış. Şimdi diyor ki kutudan rastgele bir top seçilerek kenara konuluyor. Daha sonra kutudan rastgele seçilen iki topun üzerindeki sayıların çarpımının tek sayı olma olasılığı kaçtır? Şimdi burada daha sonra seçtiğiniz topların çarpımının tek sayı olabilmesi için o iki topun kesinlikle tek olması lazım. Ama birinci topla ilgili herhangi bir koşul yok. Yani birinci top tek de olabilir, çift de olabilir. O zaman birincinin tek, sonra diğerlerinin tek tek olma ihtimaline bakalım. Yani bu bir durum. Sonra birincinin çift, diğerlerinin tek tek olma durumuna böyle bakalım. Çünkü ilki tek de çekilmiş olabilir, çift de çekilmiş olabilir. Birincinin tek çekilme ihtimali üç tane tekimiz vardı. üç bölü sekiz. üçün birlisi bölü sekizin birlisi de diyebilirsiniz. Olay bitmediği için çarpı diyeceğim. Geriye iki tane tekimiz kaldı. Burası ikinin ikilisi bölü. Geriye kaç tane kaldı? yedinin ikilisi. Çünkü bir tanesini ayırmıştık. Şu teki aldık en başta. Artı beş bölü sekiz. Birincinin çift çekilme ihtimali. beşin birlisi bölü sekizin birlisi. Çarpı bitmedi. Şimdi burada üç tane tek kaldı. Çünkü bir çift almıştınız. üçün ikilisi bölü yedinin ikilisi. İşlemi yapayım. üç bölü sekiz çarpı ikinin ikilisi bir, yedinin ikilisi yirmi bir. bir bölü yirmi bir artı beş bölü sekiz çarpı üç bölü yirmi bir. Şurayı topluyorum. Ne geliyor? beş kere üç on beş. on sekiz bölü sekiz çarpı yirmi bir. Böldüm üçe altı, böldüm üçe yedi. Şunları sadeleştirdim. Burası dört, burası üç. Ne geldi? üç bölü yirmi sekiz. Yani cevabımız Denizli'dir diyebiliriz. Geldik on üçüncü soruya. Ziya öğretmen hafta içi okula, okulda, hafta sonu ise dershanede çalışmaktadır. Hafta içi okula arabasıyla gitme olasılığı iki bölü üç, hafta sonu dershaneye arabasıyla gitme olasılığı bir bölü dörttür. Dikkat edin, hafta içi herhangi bir gün gitme olasılığından bahsetmiyor. Hafta içi gidiyorsa iki, iki bölü üç ihtimalle gidiyor. Hafta sonu gitme ihtimali ise bir bölü dört. Yani hafta içi hangi gün giderse gitsin iki bölü üç ihtimal anlatıyor bize bu. Hafta sonunda hangi günde giderse gitsin bir bölü dört ihtimalle gitmiş oluyor. Buna göre Ziya öğretmenin bir hafta boyunca işe giderken arabasını kullanmama olasılığı nedir? O zaman arabasını hafta içi kullanmama olasılığı bir bölü üçtür. Çünkü okula giderken hafta içi iki bölü üç ihtimalle arabayı kullanıyor. E bir bölü dört ihtimalle de hafta sonu kullanıyordu. O zaman hafta sonu kullanmama ihtimali de üç bölü dört olur. Çünkü bir hafta boyunca Arabayı kullanmama ihtimali soruluyor. Bunlar gider. bir bölü dört ihtimalle Ziya öğretmen arabasını kullanmaz diyebiliriz. Geldik bu kısmın son sorusuna. on dördüncü soru. Mehmet'in herhangi bir atışta bir hedef vurma olasılığı iki bölü yedidir. Buna göre Mehmet'in üç atışın sonunda hedefi yalnızca bir defa vurma olasılığı kaçtır? Yani şunu yapmış olacak. Üçüncü üç atışın sonunda hedefi yalnızca bir defa vurma. Yani e, vurdu, vuramadı, vuramadı durumlarına bakacağız. Tabi bu şöyle de olabilir. İlkinde vurur, ikincisinde vurur, üçüncüsünde vurur. Onun için burada üç durum var aslında. Hani şunlar da var. Vuramadı, vurdu, vurdu ya da pardon vuramadı, vurdu, vuramadı ya da vuramadı, vuramadı, vurdu gibi üç durum olacak. O zaman ilk vurma ihtimali iki bölü yedi ise vuramama ihtimali beş bölü yedi çarpı beş bölü yedidir. Her birinde aynı durum oluyor. Bu durumdan da üç tane var. O zaman cevap yüz elli bölü üç yüz kırk üç yani Edirne olur diyebiliriz. Böylece test yirmi beşin de sonuna gelmiş olduk. Herkese sevgiler.